Evet, Wendy's Beyaz Show devam ediyor ve e, programımızın en hareketli noktalarından bir tanesine geldik. Şimdi e, Pınar'cığım tabii her şey iyi güzel, müzikten konuşuyoruz, ondan konuşuyoruz, bundan konuşuyoruz. Her şey bu değil. Tabii e, her insanın açıkları da var. E, onlara da güzelim.
İnanmıyorum.
Bakacağız şimdi.
<laughs>
Evet.
Ben onu yani
Tamam, bakacağız dedim, bakacağız buradan. Yazıyor, hepsi burada yazıyor. Ben biliyorum neyin ne olduğunu.
inanmıyorum.
Evet.
Siz savcı mısınız efendim? Yargısız infaz olmasın yalnız.
Yok. Güzel.
Hı.
Evet, şimdi
Bak.
o kadar dolu ki dediğin gibi error verdi sahiden. Error alan var mı? İçinizde error verdi bu alet. Bilmiyorum ben. Pınar'cığım, e, Erdem Siyavuşgil'le bir dönem çalışmışsınız.
Çalıştım.
Çalışmışsınız. Erdem Bey size, hanım, Erdem Hanım.
Han, hanım. Evet.
Burada error verdi diyorum, onun için verdi. Yanlış. Yani diyor ki bilgisayar bana, sen dangalaksın. <laughs> Ben şimdiden sana error'ümü vereyim, kaçıp kurtulayım diyor. Bilgisayar biliyor benim ne olduğumu çünkü. Geçen kaptı bu bilgisayar beni zaten. Böyle araya girmiş, öş dedi kapattı. Şimdi ee, Erdem Hanım'la, Erdem Hanım'la bir dönem çalışmışsınız Siyavuşgil'le.
Evet. Çalıştım. Evet.
Evet. Onu soracaktım, çalıştınız mı diye. Yani çalıştınız mı çalışmadınız mı?
Çalıştım.
<laughs> Çalıştınız. Peki Erdem Hanım size on dört yedi bin dokuz yüz doksan dört tarihinde
Hı. Hı.
aynen şunları söyledi mi, söylemedi mi? Soruyorum.
Buyurun.
Pınar'cığım, müzik yapman için, içli okuman için, içinden gelerek okuman için aşık olman lazım. Aşık olmazsan okuyamazsın. Hemen kendine bir aşk bul dedi mi, demedi mi?
Demişti.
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 Dedi.
Demişti.
Demiştir.
Evet, demişti.
Evet, dedi.
<laughs>
Ne oldu? O tarihten sonra bir aşk başladı mı, başlamadı mı?
O tarihten sonra işte ben e, hep böyle seninle komşu olabileceğim bir ev arıyordum yan yana.
Vallahi.
E, ve onu da buldum.
Anam. Böyle konuşuyorsun, beni kedi gibi yapıyorsun.
Benim kedim yok.
Vallahi. Şimdi e, sahiden de öyle bir şey var mı? Yani o günden beri böyle bir aşk, çünkü öyle bir şey çok sanatçı yaşıyor. Aşık olduğu zaman daha içli okuyor, daha ruhlu okuyor. Böyle bir şeyler var. Gerçi ben çok sanatçı biliyorum. Aşık olsa da hiçbir numara değişmiyor. Hala aynı okuyanlar var. Olsa da olmasa da aynı.
Şimdi o zamanlar benim tabii ki çok eksiklerim vardı. Tabii hala da.
Ya da şöyle sorayım. O tarihten bu yana kaç şarkıyı ruhla okudun? Yani kaç aşk yaşandı? İnce bak, soruya bak. Nereden geliyor?
Ömer. <laughs>
Namussuz soruya bak, bak. Buradan bak. Bak.
Ee, şimdi aslında ayakkabılarım benim... E,
Yapma! Yapma öyle durma.
nasıl?
Yapma öyle. Yok yok evet soruyorum ben çok açık soruyorum var mı?
Ya şimdi o bir espriydi tabii ki.
Ha?
Yani e, şarkılara ruh katmak çok önemli. Her şey teknik de değil. Her şeyi notayı tersten okumak da <laughs> değil. Ne yağlanması lazım.
Bizim şaryocunun midesinden geliyor o sesler. Yeni onun kasık kısmına kapı yaptırdık açılıp kapansın diye oradan gıcır diyor evet.
Veya ben oynayayım diye herhalde.
Oyna diye. Evet sonra ne oldu?
E, ondan sonra işte ben, e, o bana bir tavsiyesiydi onun. Yani böyle daha hissetmek istiyorsan. O zaman da ben de daha hiç aşık maşık değildim. Bir flörtüm bile yok gibi bir şeydi.
Yoktu. Daha yeni zaten. Yaş kaç Pınar?
E, yaşım benim yirmi dört.
yirmi dört. Çok da gençsin ya.
yetmiş üç doğumluyum.
yetmiş üç doğumlusun.
Evet, yirmi dört yaşındayım.
Burcun ne?
İkizler. Bak ay diyecek şimdi. Yani lütfen.
Ay benim de ikizler.
İnanmıyorum.
Evet. <coughs>
Yani öyle.
Öyle. Peki e, gençsin, güzelsin, başarılısın. Hiç başına böyle sahnede, yolda, belde ilginç şeyler geliyor mu? Yaşıyor musun bir şeyler?
Geliyor.
Neler var mı böyle çok ilginç bir şey? İstersen sen o kafanı topla biraz.
Hı.
Biz Oya Güven aramış Trabzon'dan. Onu dinleyelim. Bu arada ben e, dün, ondan önceki gün, ondan önceki gün Samsun'da, Giresun'da, Ordu'da oyunlarım vardı. E, inanılmaz güzel bir ilgi vardı. Bu gittiğimiz her yerde böyle. Artık ben çok fazla söylemek de istemiyorum böyle e, yanlış anlaşılmasın diye. Çünkü bazı köşe yazarları oyunlarının reklamını yaptı diyorlar. Hayır, sadece gittiğim yerleri geziyorum. Orada olup bitenleri anlatıyorum. Buradan tüm Ordululara, Giresunlulara özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Doğası, insanı bozulmadan kalmış inanılmaz güzel yerler. Herkese tavsiye ediyoruz. Gitsinler, gezsinler. Türkiye'nin dört tarafı cennet deyip konuşmakla olmuyor. Gidip görmek lazım. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.